Cumhuriyetimiz kutlu olsun. <laughs> Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. Cumhuriyetimiz 100 yaşında. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. <laughs>
Daha nice yüzyıllara, bin yıllara diyelim.
Evet. Tabii bu cumhuriyet böyle kolay kurulmadı. Çok büyük mücadeleler verildi. Bu 100 yaşına böyle kolay gelmedi. Başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz, bu mücadelede emeği geçen, ekmeğini paylaşan, kumaşını paylaşan, evladını paylaşan, canını paylaşan herkesi saygı ve rahmetle anıyoruz.
Tabii bizim Cumhuriyetimizin 100. yılı ufak tefek ülke çapında kutlamalar oluyor ama dünya çapında savaşlar oluyor, soykırımlar oluyor. Bunları da şiddetle kınıyoruz.
Dünyanın böyle bir yer olmasını istemiyoruz tabii ki. Dostluğun, sevginin hakim olduğu bir dünya istiyoruz. Umuyoruz ki bundan sonraki günlerde yine Atatürk'ümüzün dediği gibi yurtta sulh, dünyada sulh olur ve barış dolu bir dünya ile günlerimize devam ederiz. Biz işlere başladık. Ersen burasını yapmıştı hafta sonu. Böyle dinlendirdik biraz. Şimdi bir telimizi çekeceğiz. Çünkü Almo ve Şimşek Odin girmesin diye. Bahçemizde gezmesin, ektiğimiz tohumlara <laughs> zarar vermesin diye. Oradan kapı yapacağız. Sonra da tohumlarımızı, fidelerimizi ekeceğiz. Köyceğiz'de bol bol tellere alışmışsınız. Bahçemizde her yer teldi. Hatta işte sebze yataklarının üstüne de tel yapıyorduk kediler gelmesin diye, oraya tuvaletlerini <laughs> yapmasınlar diye. Şimdi burada da şöyle bir en azından sınır belirleme açısından başlayalım dedik tel çekmeye. Kapımızı da yapacağız sonra. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyız. Özlemişiz böyle bahçeyle uğraşmayı. Evet, Şimşek geldi bile. Almuşka burada zaten. Ersen şimdi düzgün olsun diye ip çekecek. <laughs> Bakalım iple ne kadar düzgün yapacağız. Genelde ustalar böyle yapıyor değil mi canım?
Ustalar öyle yapıyor.
<laughs> Biz de artık dediğimiz gibi çok ustalaştık ya bu işte. Böyle çekerek yapalım dedik. Bakalım ne kadar düzgün olacak.
Malzememiz bu. Ama şimdi ortadan şöyle bir çekeyim.
Odin.
Yok, elimizde çit teli yok. Bunu gerelim, buna bağlarız teli.
Bu kümes telini Köyceğiz'deki evimizden söküp getirmiştik. Burada da zamanı geldi, kullanmaya başladık.
Yavaş yavaş parselliyoruz ya.
<laughs> Evet, yine parsel diyoruz. Kirada otururken kiracının en büyük derdi, hatta siz de videolarda yazıyordunuz, işte kirada oturuyorsunuz, o eve o kadar yatırım yapmayın, işte kalacak onlar orada diye. Ama biz tabii onları orada bırakmadık. Hepsini zaten hani kiracı olduğumuzu bildiğimiz için sök tak sistemler yapmıştık. Buraya taşınırken de oradan söktük malzemelerimizi, buraya getirdik. Kullanabileceklerimizi de işte böyle zamanı geldikçe kullanıyoruz. Değerlenmiş oluyor.
Burada da bu kadar bahçe yaparız büyük ihtimal. Daha fazla büyük bahçe yapacağımızı zannetmiyorum. Bu kadar bahçe yetiyor. Bu yaz yetti. Kışlıklara da yeterse sıkıntı olmaz.
Evet, zaten yani bayağı büyük bir yer aslında, böyle bilmiyorum nasıl görünüyor ama çok küçük bir yer değil. Büyük bir bahçemiz var.
Ölçelim hemen. 1.
<laughs>
6'ya 6.
36 metrekare bir bahçemiz var. Bence yeterli bir alan. Dağlarımıza ne zaman kar yağacak acaba merakla bekliyoruz. Her sabah böyle bu manzaraya uyanmak harika oluyor. Benim gözlerim hep böyle yükseklerde şimdi, acaba ne zaman yağacak? Çünkü artık Kasım geldi, geliyor. Yavaş yavaş herhalde buralara düşmeye başlar kar diye düşünüyoruz.
Şu arıdan balı almadan yağmasın.
Göreceğiz. Aa evet. <laughs> Biz evet, bir de öyle bir şeyimiz var.
Arıdan bal almadan.
Şimdi arılarımızı buraya getirmiştik. Kışlık yatak olarak ama çam balı bölgesine koymuştuk. 3 sene önce koyduğumuz bölgede bir bal alınmış, bal çıkmış. Yani biz bal olursa olur, olmazsa da olmaz. Zaten kışın burada kalacak. Bu mantıkla koymuştuk oraya. Ama bu hafta içinde gittiğimizde böyle bakmaya, kontrole bayağı bir bal taşımışlar. Demek ki bu bölgede de bu sene bal çıkıyor, bal oluyor.
Yayla daldığımız kadar olmasa da 3-4 teneke bir çam çiçek karışık bir balımız çıkar diye düşünüyoruz böyle. Hem petekleri toplarız. Kenarlardan her kovandan 1-2 çıta alacağız. O şekilde tahmin ediyoruz. Diyoruz ki 2-3 teneke bal çıksa yine yeterli bizim için.
Bu sefer evimizde sağım yapacağız.
Evet. <laughs> O çok rahat olacak gibi.
<laughs> Ev ortamında aynen, sağım çadırında yapmayacağız. Petekleri toplayacağız, eve getireceğiz. Evde sağımımızı yapacağız.
Bunu halledeceğiz zaten. Önce şunları bağlayarak gideyim. En son o tarafı bağlayalım. Sonra şurayı ip çekelim. Tamir ede gideriz.
Evet, yeni evimizin yeni bahçesinde çitlerimiz tamam. Bahçe çitlerimiz hazır oldu. Böyle güzelce kapattık. Şimdi sadece kapımız eksik. Kapı için de demirlerimiz yetmedi. Hem de boyutları kısaydı. Şimdi böyle çıta alacağız. Burada marangozlarda var böyle hurda çıtalar falan. Onlardan alıp yine böyle telle kapladığımızda burada güzel bir kapımız da olacak. Sonra da ekeceğiz sebzelerimizi. Bu köye taşındıktan sonra bu 4 yıllık süreç içinde yaptığımız kaçıncı kapıdır?
14 mü 15 mi?
<laughs> Burada bir.
Burada bir. Yani daha başka yapmam demeyeyim. Büyük ihtimal çıkar yine bir şey.
Köyceğiz'de bol bol kapı yapmıştık. Burada da açılışı yaptık.
Sonra da bol bol kapı söktük.
<laughs> Evet.
Ya burada kapılar var. İyi güzel demir kapılar var. Olmasa tabii ki yapacağız. Şimdilik burayı yapalım bakalım. Yani uzun vadeli bir kapı gözükmüyor önümüzde.
<laughs> Evet.
Ama tabii ki buraya bir kapı yapmamız lazım. Alma girip yatıyor çünkü fidelerin üstüne. Korunaklı güzel bir yer olur.
Evet. İşte kapımız da hazır. Çok güzel oldu kapımız. Ersen'in ellerine sağlık. Çitlerimiz de harika oldu. Bahçemize artık ekim yapabiliriz. Fidelerimizi ekmeye başladık. İlk maydanozlardan başlıyoruz. Aslında tohum aldık. Tohum da atacağız ama böyle fideleri de görünce merak ettik. Daha önce maydanozu hiç fideden ekmemiştik. Şimdi bunu da bir deneyelim dedik. Böyle baştan birazcık köklerini ufalattırıyoruz. Sonra ekiyoruz.
Her yolu deniyoruz.
<laughs>
Garanti yani ya fideden çıkacak ya tohumdan.
Toprağımızı güzelce hazırlamıştık. Burada maalesef çok fazla salyangoz var. Onlar için bakalım doğal bir çözümler arıyoruz şu anda. Sizin de bilginiz varsa <laughs> bu yolla ilgili, çünkü Köyceğiz'de hiç salyangoz yoktu. Burada çok var. Eğer bilirseniz bize yazın yorumlarda. Biz de onları yapalım. Devam. <laughs> Evet, bahçeden direkt buraya ışınlandık. İşi gücü bıraktık. Şimdi Fethiye'ye geldik. Fethiye'de de ilk gelelim dedik, bir karnımızı doyuralım. Burada bir tane iksirci tezcan var. Orada tostumuzu yedik. Şimdi de buradan konsere gideceğiz. Konserde Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın düzenlediği bir senfoni orkestrasının konseri. 100. Yıl, Cumhuriyetimizin 100. yılına özel bir konser. Halka açık bir konser. O yüzden biz de gelelim, onu da bir izleyelim, görelim dedik. Cumhuriyetimizin coşkusunu yaşayalım istedik. Hem de birazcık böyle işlerden kaçalım istedik. Kendimize vakit ayıralım istedik. Öyle. Şimdi birazdan da oraya geçeceğiz. Karnımızı doyurduk, oraya geçeceğiz.
Birazdan başlayacak.
Bence birazdan başlamaz.
<laughs> Evet, birazdan başlamayacak bence de. Biraz daha zamanı var. Ama evet, biz biraz erken geldik.
7'ydi galiba ama yarım saat erken geldi.
Burası da Fethiye'nin içinde Termessos Antik Kenti. Böyle etkinlikler burada oluyor. Yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Toprak erir mi? Eriyor. Milyonlarca kilometre kare binlere düşüyor. Yüzyıllardır Anadolu'yu yurt edinmiş. Oradan üç kıtaya uzanmış. Hiç boyunduruğa girmemiş. Evine geleni de, köyüne gittiğini de kardeş bilen insanlar kayıplarla, yok oluşla burun buruna. İnsanoğlunun sanki kendini lanetlemek için keşfettiği zaman Taksim cinsinden ikinci bin yılın son yüzyılına dönüyor. Yeryüzü daha önce hiç görmediği bir dizi korkunçluğun öncüllerini yaşarken başına daha neler gelebileceğini bilmeden acıların büyüğüyle sınandığını düşünüyor. Dünyanın en lezzetli parçalarından birini sindirmek isteyen, kendini aslan sanan sırtlanlar ağızlarının salyalarını saça saça avlarına yaklaşıyor. Beşikten mezara hüznünü de sevincini de türkü yakarak ifade edenler, ozanları diliyle acıyı söylüyor, şairleri eliyle acıyı yazıyor. Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini? Namık Kemal'in sözü binlerin sesi oluyor. Yok mudur? Yok mudur? Yok mudur? Elbet vardır. Bir hücreden bir insanı 9 ayda var eden dünya bir kurtarıcıya gebedir. Bu gebelik küçücük bir bedenin dünyaya düşüşünden sonra da sürecektir. Sırtlanların henüz haberi yok ama dünya en güzel yavrularından birini onların karşısına hazırlıyor. Coğrafya kaderdir demiş 700 yıl önce İbn Haldun. İnsanlar için kader olan coğrafyalarında kendi kaderleri olduğu söylenebilir. Ama dünya tarihi bir coğrafyanın tüm kaderinin değiştiği bir döneme girmekte. Peki nasıl değişecek bu kader? Her şeyden önce düşleyerek.
Pek gamlıyız, düşman bizi esir etti. Şu feleğin işine bak, pek gamlıyız. Öksüz yavruları bağrıma bastım, öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Var olun.
Bugünkü siparişimiz olan ballarımızı, polenlerimizi hazırladık. Kargoya doğru yola çıkıyoruz.
Köyceğiz hikayemiz tavuk çiftliğine hoş geldiniz.
Gıdak Market.
Gıdak Market. Biliyorsunuz eski videolarımızdan da güzel bir tavuk serüvenimiz vardı. Daha sonra tavuklarımızı azaltmıştık. Buraya gelmeden önce de 5 tane kendimize böyle orta yaş grubunda sende almıştık. Beyaz olmasını tercih ediyoruz. Çünkü burada havalar çok sıcak olduğu için Renkli ya da siyah tavuklar sıcağa dayanamıyor. Beyaz olduğu için herhangi bir problem yaşamadık. Yaşlarından gereği 3 tanesi vefat etti. 2 tanesi kaldı. Onlar da bir gün arayla yumurtluyorlar. Artık yaşları geçmeye başladı. Daha sonra bir tanesi gurk oldu. Biz de dedik ki kuluçkalık yumurta alalım. Altına koyalım. Bakalım ne olacak. 10 tane kuluçkalık yumurta aldık. Biz o sıra yayladaydık. Aslında annesi buradaydı. Kuluçkalardan sadece bir tane civciv çıktı. O çıkan bir tane civcivin ismini de Biricik koydular. <laughs> Tabii ki gel zaman git zaman Biricik kendini yavaş yavaş belli etmeye başladı. Biz Biricik'i tavuk olarak hayal ediyorduk. Ama Biricik böyle bir gün gıdaklıyor, bir gün ötmeye çalışıyor. Ne olduğunu bir karar veremedi. Bugün itibariyle, yani an itibariyle Biricik artık horoz olduğuna karar verdik. Ötüyor yavaş yavaş ve diğer yaşlı olan iki tane tavuğumuzun üstüne atlamaya çalışıyor. Biricik'i gösterelim istersen.
Tamam.
Evet, meşhur Biricik'imiz.
<laughs> Selam Biricik.
Kendisi çok güzel bir köy horozu oldu. Kınalı köy horozu.
Kameralara çıkmayı pek sevmiyor sanki.
Evet, kameralara çıkmayı pek sevmiyor. Biricik ve iki tane böyle orta yaşta sendi tavuğumuz vardı. Kaldı diyelim. Tabii ki marketten yumurta almayı sevmiyoruz. Böyle içimizde hep böyle bir, hani derler ya, kıpırtı mı derler, kaşıntı mı derler. <laughs> Bir şeyler hep böyle tavuk alalım mı almayalım mı, kafamıza göre tavuk bulamıyoruz. Tabii burada ilçe tarımı da tavuk falan yazdırabiliyorsunuz. Az sayıda tavuk alabiliyorsunuz ama yani ligorin var mı yok mu? Yani beyaz olan cinsten bilmiyorum. Daha sonra ben böyle Facebook'ta ilanlara falan bakarken Fethiye'nin böyle merkezinde bir tarımcıda, yani tarım ürünleri satan bir abimizde 6 aylık ligorin genç tavuklar gördüm. Onunla falan konuştum, yazıştım. Sonra gittik yerine dayanamadık, 10 tane ligorin tavuk aldık.
<laughs> Evet.
Şu anda tavuklar tüy atıyorlar. Gençlik tüylerini atıyorlar. Yerler ondan böyle biraz tüy. Ve yavaş yavaş kendilerini toparlamaya başladılar. Renkleri çok güzel. Böyle beyaz olmaları çok güzel. Ben çok sevdim.
Bize hala alışamadılar ama.
Küçüklükten itibaren kafeste falan olabilirler. Kaç ay oldu alalı?
Bir ay falan oldu herhalde anne.
Bir ay falan oldu. 1,5 ay ya da bir ay oldu. Anca kendilerine gelmeye başladılar. İlk zamanlarda dışarı bile çıkmıyorlardı. Biricik de biraz rahat vermek istemiyor onlara böyle. Ama en azından kavgasız gürültüsüz birbirine alıştılar. Dediğimiz gibi beyaz tavuk seçmemizin sebebi burada havaların çok sıcak olması. En azından beyaz tavuklar bir tık daha dayanabiliyor. Şöyle de bir durum var aslında ligorinlerde. Bu tavuklar beyaz yumurtladığı için halk arasında bu yumurtaların doğal olmadığı ya da organik olmadığı düşünülüyor. Tabii ki kafes tavukçuluğunda daha çok kullanıldığı için bu tavuklar Dediğiniz doğru olabilir. Tabii ki bu doğal muhabbeti tavuğun ne yediğiyle alakalı, nerelerde gezdiğiyle alakalı. Onun için burada bu Ligorni tavuklarımız beyaz da yumurtlasa onun için <laughs> yumurtaları güzel ve doğal bir şekilde tüketeceğiz. Bizim de evimizin yanında çok güzel bir değirmen var. Değirmene gittik, kırık yem sorduk. Harika bir kırık yem bulduk değil mi tatlım?
Evet.
İçinde keçi boynuzu var, arpa var, mısır var, yonca var, buğday var. Az önce de attım. Tavuklar çok güzel yiyor. Kokusu falan da çok güzel. Bakalım işte tavuk maceramız devam ediyor. Bırakamıyoruz tavukçuluğu. <laughs> Ne kadar büyütmesek de kendimize kadar tavuklarımız olsun burada. Mutlu oluyoruz yani yumurtalarını aldıkça. Rengi hiç önemli değil. <laughs>
Evet. Yani şöyle, biz şimdi taşındıktan sonra köye yani tavuk bakmaya başladık, bahçe yapmaya başladık. Arıcılığa başlayınca bunlar biraz böyle sekteye uğradı gibi oldu ama şimdi burada tekrardan o işlere dönüş yapınca sanki böyle özüme dönmüş gibi oluyorum.
Evet.
Hani şimdi bahçemizi kurduk, tohumlarımızı ektik, işte tavuklarımız çoğalıyor, yumurtamızı alıyoruz falan. Sanki yine böyle o özümüze dönmüş gibi hissediyorum. Tabii ki arıcılık bambaşka, o bizim mesleğimiz artık, o işimiz. Ama bunları da yapınca benim hoşuma gidiyor.
Ya tabii ki daha bu sene yeni yeni buradayız diyebilirim. Geçen sene geldik taşındık. Hemen bir ay, bir iki ay olmadı.
Evet.
Tam buraları toparlayamadan ya da kendimize toparlanamadan yaylalara çıktık. İşte küçük bir hobi bahçesi yapıyoruz. Tavuklarımıza bakıyoruz. Kedilerimiz, köpeklerimiz böyle güzel bir şeyler burada yaşamaya çalışıyoruz.
Kediler demişken bir konudan daha bahsetmek istiyoruz aslında. Ya gidelim yanında bahsedelim onun da. Bize bir misafir geldi de.
Evet, onu da ben bahsettiğim istersen.
Tamam.
Ara ara sen şey yaparsın. Çünkü bu konuda ben bayağı bir dertliyim.
<laughs> Evet, hadi gel gidelim.
<laughs> Evet, gidelim.
Evet, tanıştıralım sizi. Misafirimiz.
Evet, ismini Aslan koydum. Niye diyeceksiniz? Böyle 2 gün önce alt kata indiğimde terasta gördüm kendisini. Almo'nun yanında böyle kabartmıştı. Gerçekten daha önce hiç cins kedi görmediğimiz ya da bakmadığımız için bayağı bir korktum, böyle kafasıdır, vücududur. Kendisi gördüğünüz gibi aşırı zayıf.
Evet. Şu an kemikleri sayılıyor.
Tüyleri evet saçma bir şekilde kırkılmış. Kuyruğunda tüy kalmamış. Geldiğinde çok aç ve susuzdu. Artık böyle o kadar çaresiz kalmış ki Almo'dan falan da artık korkmuyor. Direkt atmış kendini buraya. Ya evde de kedilerimiz olduğu için böyle birkaç numara biliyoruz. Yani derisini kaldırıp bıraktığımda derisi böyle toparlanmıyordu. Direkt üst tarafta kalıyordu. Susuz olduğunu anladık. Su verdik, mama verdik. Birkaç günden beri de bakıyoruz. Daha sonra dedik ki bu yakın çevrelerde cins kedi olduğu için belki dedik biri kaybetmiştir. Ya da evden kaçmıştır. Kendisi erkek bir kedi. İşte Facebook gruplarına, burada Facebook grupları daha çok aktif. Böyle Instagram'da hikayelerde falan paylaştık. Sahibi var mı yok mu? Dedi ki gruplara bir ilan atalım. Tabii ki daha sonra dedik ki ertesi gün gideriz veterinere, çipi var mı yok mu kontrol ederiz. Eğer çipi varsa sahibini orada bulabiliriz.
Daha önce de çok kedi ilanı paylaştık. Sokak kedileri, işte yardıma muhtaç kediler, böyle gelen kedilere zaten bakıyoruz, problem olmuyor ama hiçbir ilanımıza hiçbir şekilde dönüş olmuyordu.
Genelde sokak kedisi.
Ya bu canı paylaştık, telefon susmuyor. Biz sahiplenmek istiyoruz, biz almak istiyoruz. Öyle midir, böyle midir, şöyle midir? Sahibi yoksa ulaşamazsınız. Ama bu sefer kendisi erkek ya da kısır mı değil mi diye soruyorlar. Kedi kısır dediğimiz zaman kimse arayıp sormuyor arkadaş yani. Çok enteresan bir mevzu var. Yani cins kedi olduğu için herkes sıraya girdi. Veterinere götürdük kendisini. Burada Seydikemer'in bize yakın hayvan bakım evi var. Baktılar herhangi problemi yok. Sağlık durumu iyi. Yaşı da 1-1,5 civarında. Sadece susuz ve bakımsız kalmış. Kendisi kısır değil. Tabii ki kısırlaştıracağız biz.
Yani büyük ihtimal üretim için alınmış bir kedi. Sonra da ya kayboldu ya kaçtı, bir şey oldu yani.
Ya şu anda o ilanlardan sahibi olsaydı büyük ihtimal çıkardı. Yani şu hayvanın ilk gördüğümüzdeki halini, yani şu anda gerçekten çok iyi toparladı kendini. Adım atamıyordu çünkü susuzluktan. Yani çok kötü bir şey. Ama en kötüsü de yani biz sokak kedisini paylaştığımız zaman hiç kimse sahiplenmek istemiyor. Ama böyle cins bir canı sahiplendirmek istediğimizde kısır mı değil mi diye sorulup bütün sayfalarda şıkır şıkır yorumlar ve mesajlar susmuyor. Bakalım şimdi biraz daha kendisini toparlamasını bekliyoruz. Daha sonra gidip kendisini kısırlaştıracağız. Bakalım o zaman sahiplendirebilirsek sahiplendireceğiz.
Evet, sahiplendirmek istiyoruz çünkü dışarıda kalacak bir kedi değil. Hani evde bakılması gereken bir kedi. Bizim de şu anda biliyorsunuz evde 2 tane kedimiz var. Artı masrafları gerçekten çok fazla. O yüzden bizim şu anda bir kedi daha bakma şansımız yok. Biz biraz kendisini düzeltmesini bekleyeceğiz. Böyle bakacağız. Sonrasında kısırlaştıracağız ve onu gerçekten sevecek, onu gerçekten isteyen bir aileye sahiplendirmek istiyoruz.
Ya zaten kısırlaştırdığımız zaman sahiplenmek isteyen olursa bil ki gerçekten severek, isteyerek
Evet.
sahiplenmek istediğini anlayacağız. Çünkü bu şekilde kısır olmadığı sürece kimseyi sahiplendirmeyi düşünmüyoruz. Yani bu canı tekrardan kullanacaklar yani.
Evet, çünkü aynen üretim için kullanacaklar. Yani tekrar sıkıntı çekecek.
Aslan parçası. Patilere bak, alma gibi. Alma bile korkuyor. Şimşek evden dışarı çıkamıyor korkudan kendisinden.
Evet.
Yani çok güzel bir kedi, umarız böyle güzel bir yuva bulabiliriz kendisine.
Aynen. Evet.